Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Oğulcan.
Ben Tuğçe.
Ben Melih.
Ben de Hakan.
Bugün sosyal bir deney yapacağız arkadaşlar. Deneyimiz şöyle. Motivasyonun performans üzerindeki etkisi. Şimdi Tuğçe bizim buradaki deneyimiz arkadaşlar. Deneyimiz şu.
Denek.
Denek, evet.
<laughs> Tuğçe öncelikle tek başına, burada 8 tane pimpon topu var, bir bardak var. Tek başına bu pimpon toplarını bardağa sokmaya çalışacak. Ardından iki kişi ona negatif telkinde bulunacak. Yani negatif motivasyonda bulunacak.
Bu sizsiniz değil mi bunlar?
Evet, Oğulcan ve ben negatif telkinde bulunacak. Sen bunu sokabilir misin? Beceriksizsin gibi onu motivasyonunu düşürecek kelimelerle bu oyuna telkin edeceğiz. Negatif telkinde bulunacağız. Bu sırada yine pimpon toplarını atacak. Daha sonra son turda da pozitif telkinde bulunacak.
Evet, biz lokum gibi insanlar olarak böyle Tuğçe'cim atarsa süpersin gibi.
Evet, Melih ve Hakan.
Başarırsın.
Evet, iyi telkinlerde, iyi motivasyonda bulunacak ve Tuğçe bu sırada yine pimpon toplarını atmaya çalışacak. Bakalım bu 3 seferden hangisinde daha fazla atacak? Bunu görmeye çalışacağız. Yani en başta dediğim gibi motivasyonun performans üzerindeki etkisini ölçeceğiz. Hazırsak Tuğçe'cim, sen de hazırsan hemen başlayalım.
Başlayalım. Hatta şunları çıkart.
Öncelikle biz gidelim.
Aynen. Biz böyle gidelim.
Siz negatifler gidin lütfen.
Negatifler ve pozitifler de gidiyor.
Hayır, herkes gidiyor.
Sen ilk önce tek başına bu pimpon toplarını atıyorsun.
Sen şunları tutsana şöyle.
Daha sonra negatifler, daha sonra da biz pozitifler gelecek ve bakalım performansında bir değişiklik olacak
Benim elime sığmaz ki bunların hepsi.
Olacak mı?
mı?
Hadi bakalım.
Hadi o zaman.
Oh oh oh.
2'de 0.
Hep kenara vuruyor. Ama
Bunu sayalım bence ya.
Bu içinden çıktı ya, sayılır bence de.
Evet, girdi çıktı diyoruz.
tamam tamam. Gel.
Evet, Tuğçe tek başınayken sonuncu da girip çıktığı için onu da sayıyoruz. 2 tane pimpon topu soktu. Yani %25 oran yaptın.
Evet.
Evet.
Bakalım şimdi negatif telkinle nasıl bir oran yapacaksın?
Biz çıkalım. Aynen. Biz lokum insanlarız.
<laughs> Lokum insanlar.
Atamayacaksın.
Evet, atamayacaksın Tuğçe. Sen bunu başaramayacaksın derken beceriksizin tekisin boş ver.
Atamayacaksın. Biz siz zaten iki tane atın.
Sen nasıl atacaksın ki? İkinciyi hayatta atamazsın.
Yapamazsın ki.
Olmaz o iş.
İmkansız. Bu yapıp yapabileceğim bu kadardır.
Hadi oldu aynı, hadi 2 de, hadi maksimum 2 yani.
Daha da olmaz.
Ben buradayken sen o üçüncüyü asla atamazsın.
İmkansız söylüyorum.
Mümkün değil, atamazsın.
İmkansız. Aa. 4 olmaz ki.
Ya sen bunu başaramayacaksın.
İmkansız, bak ne dedik? 3.
Ama hey bir dakika. 3 imkansız dediniz, 3 yaptım. Lütfen.
Evet, bizim telkinlerimize zaten ikinci pimpon topunu soktuktan sonra böyle inanmaya başladı başaramayacağına.
Evet.
Ama iki taneyi başardıktan sonra zaten çok da anlamı yoktu. Bu turda 8'de 3 yaptın, yani %33 gibi bir rakam yakaladın.
Evet.
%30 gibi bir rakam yakaladın. Bu da fena değil, bence iyiydin. Tebrik ediyorum.
Bence de.
Şimdi bakalım pozitif telkin altındayken 2 veya 3'ü geçebilecek misin?
Hadi bakalım.
Başlıyorum.
Dur, başlama daha. Önce bir pozitif ol.
Önce nefes, nefes. Güzel, sakinleş.
Bence yapabilirsin. Süpersin. Bence çok net. Sen 8'e 8 yaparsın.
Sen bu konuda başarılısın.
Daha önce yaptın.
Aynen öyle. Kesinlikle,
Yaparsın.
Daha önce yaptım, evet,
kesinlikle.
Yaparsın.
Hadi bakalım.
kesinlikle yaptım.
Yavaşça. Çok güzeldi.
Olur, olur. Bir şey değil bunlar.
At bunu. Biraz daha sola, biraz daha sola.
Hadi bakalım.
Aa, süper, çok güzel. Daha çok topumuz var.
Güzel.
Pozitif telkin.
Yani enerjini topa ver.
Pozitif telkin. Yavaş. Birer birer. Top. Kesin. Top top ne?
Enerji topa.
Tamam. Siz beni güldürmekten enerji kalmıyor bende.
Bak daha çok topumuz var. 5 topumuz var.
Daha çok top var.
Bence yapabilirsin.
Yani başarı sırrı sende.
Bence yapabilirsin.
İşte bu.
Budur.
İşte bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce kutlama yapalım.
Aynen.
Bravo, bravo. Çok güzel.
Önce kutlama.
Bravo.
Bravo, bravo. Güzel. Bu.
Çok süper.
Devam. Hiç bozma yani.
Aynı bu şekilde. Hop. Ah, biraz yana gidecekti.
Olmadı. Olsun ama sorun değil.
Biraz yana gidecekti.
Sorun değil.
Hiç değil.
Hiç bozma moralini.
Süpersin.
Hadi bakalım.
Dur.
Enerji topa.
Siz biraz bu telkin olayını fazla abarttınız gibi geldi bana ama neyse.
Ama enerji topta.
Bu. Bu.
Bu.
Budur ya. Hatta ben içinden çıkartıyorum. Daha rahat şey yap diye bunları atıyorum.
Tamam.
Aynen, aynen.
Kaldı iki topumuz.
Tamam.
Atarsın.
O toplar onun içinde, öyle düşün.
Gir, bitti. Girdi, girdi, girdi.
Bak girmedi.
Yani o sonuçta <laughs> şey değil.
Pozitif ol, pozitif, pozitif ol.
Yo yo, evet, hep enerji topa.
Topa enerji.
Bak olmadı. <laughs> Olmadı.
Olmadı.
Olmadı, evet.
Evet.
Demek ki ben negatiften etkileniyormuşum.
Demek ki evet. Arkadaşlarımızı çağıralım.
Hırs yaptı.
Çağıralım arkadaşlarımızı.
Evet, gördüğümüz üzere Tuğçe tek başınayken 8'de 2, negatif enerji altındayken 8'de 3, pozitif enerji
Evet.
Yine 8'e 2.
altındayken yine 8'de 2.
8'de 2.
Demek ki buradan ne anlıyoruz? Sizin pozitif etkiniz etkisizmiş. Bizim negatif etkimizse ters tepti.
Hırs yaptı.
Tuğçe evet hırs yaptı.
Hırs yaptı.
Bundan gaza gelip 8'de 3 yaptı diyoruz. Az da olsa, yani hani ters etkide olsa bir şeyler gördük diyebilir miyiz burada?
Belki diyebiliriz ama çok da böyle yani 2 atıyordu da 8 atmaya başlamadı.
Efsane fark yok.
Hani çok böyle bilimsel bir şey diyemeyiz ama hani bir etkisi belki olmuştur sizin gazın şeyinizin.
Tabii bunun Tuğçe'nin burada denek olduğunu bilmesi, buna psikolojik olarak kendini hazırlamış olması gibi bir sürü değişken var. Mutlaka negatif motivasyon, pozitif motivasyonun insan üzerinde performans etkisinde mutlaka büyük etkileri vardır. Belki hırs yaratır, belki doğru etki yaratır, bilmiyoruz ama kesinlikle etkisi vardır. Bizim deneyimiz bugün böyle sonuçlandı. O zaman bu deneye OHA metrede bir puan verelim.
Bence az oha ya.
Az oldu.
Çok istediğimiz
Az oha,
Evet,
Bence de.
gibi
ben az oha
az
olmadı yani.
istediğimiz gibi olmadığı için az oha veriyoruz.
oha, evet.
O zaman bu videoyu kapatmadan önce hemen şuradaki linki tıklarsanız da bizim İskender Sivri Zeka'nın 3 tane önerisine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.